Saldırılar gerçekleşti, senden hızlıydım ben deştim. Ayranım olsun tikveşli, sigarayı yakınca genleştim. Bir boka benzemez marifeti, bunu da sonradan fark ettim. Bağlatacağım sana geri vitesi, aramızdaki bağı sen kestin. Bambaşka bir şey bul, dinleyici kafasını yaşamalı. Amazon'dasın aga, az yavaşla, zal tuzağına basmadan da kaç. Ahanda kaçamadı, düştü bir kere çıkamadı kuyudan.
Seyir aklını, sikeyim ahını.
Sen deforme ses, ben Almancı teybi parçası. Pireleri deve yapan aptallara tapmayın, onları gömmek için buradayız. Ağzına takılan şarkıları düşün, hangisi saydam hangisi opak. Gel getto tayfa kırsın toynağını ayı kapanı. Hadi ayım ayıl, odamda kötülerken beni mekanda görüp de altına işe yere bayıl. Parazitlere karışıyorken sesler, duy beni bir yerde dinleyene seslen.
Hey, kim bu?
Adı ne bunun? Sanki biraz deli ama rapi iyi baya. Bizimle yarışamıyorken toylar hoşlanıyorlar Bonibon'dan da. Tanıyamamış fanlarını, bize rüzgar yaptığını sanan dönek oğlan. Kimi zaman ayağımı yere sağlam basamazdım, düşmemi bekleyen aptal çükümü yesin yok cibiliyeti. Gözlerinden okudum kötü niyeti. Saldırılar gerçekleşti, senden hızlıydım ben deştim. Ayranım olsun tikveşli, sigarayı yakınca genleştim. Bir boka benzemez marifeti, bunu da sonradan fark ettim. Bağlatacağım sana geri vitesi, aramızdaki bağı sen kestin. Altı üstü elli ton bir barım,
Kelek bir darbede patlıyor zarın. Miğferin örümcek ağı, bitiyor sözler, hadi dağılın, hadi dağılın.
Saldırılar gerçekleşti, senden hızlıydım ben deştim. Ayranım olsun tikveşli, sigarayı yakınca genleştim. Bir boka benzemez marifeti, bunu da sonradan fark ettim. Bağlatacağım sana geri vitesi, aramızdaki bağı sen kestin. Saldırılar gerçekleşti,
Senden hızlıydım ben deştim.
Ayranım olsun tikveşli,
Sigarayı yakınca genleştim.
Bir boka benzemez marifeti,
Bunu da sonradan fark ettim.
Bağlatacağım sana geri vitesi,
Aramızdaki bağı sen kestin.
Saldırılar gerçekleşti, senden hızlıydım ben deştim. Ayranım olsun tikveşli, sigarayı yakınca genleştim. Bir boka benzemez marifeti, bunu da sonradan fark ettim. Bağlatacağım sana geri vitesi, aramızdaki bağı sen kestin.